Are you ready? Hey man, what's up man? What do you do?
Nasılım?
Are you ready?
Beni beğenmiyor musun?
Olur mu canım, ben Nişantaşı çocuğuyum. Eğer beni başka bir yere taşırsanız bitki gibi olurum. Ana! Tokyo'da sabah saat beşe geliyor ya. Hey gay, burada mısın?
Şu eve de bir televizyon alsan tam süper olacak. Tam süper olacak. Tam süper olacak. Anladın sen onu. Anladın sen onu. Anladın sen onu. Anladın sen onu.
Pabucumun satanisti, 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 köylü.
Aley bugüne bak aley. What deri what deri what deri what deri.
Gerizekalı. Pabucumun rockçısı, rockçısu, pabucumun. Voulez-vous avec moi? Qu'est-ce que c'est? Mais que, mais que, mais qu'est-ce que c'est? C'est un paquet, oui, bien sûr.
Anladın sen onu. Ölümüne kankayız, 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 kankayız.
My name is Altintop, Burhan Altintop. Yeah, okay?
Bak sabrımı taşırıyorsun Burhan Bey. Sana çok pis alacağım, pişman olacaksın ha.
Dal, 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 dal. Tehlikenin adı Gaffur. Lütfen bana yardım edin, kimse yok mu? Alarmı, alarmı, alarmı lütfen, tek başıma kaldım.
Doktor Gaffur Aksoy, Doktor Gaffur Aksoy, yüz numaralı ameliyathanede bekleniyorsunuz. Gidelim Gaffur.
Evet, tırstım. Bence sen potansiyel bir katilsin sanırsam.
Kanımca sen artık kendine dikkat et Burhan.
Bozkırda dolaşır çiçek açarım ben, ben. Böğrüm yanar, kanarım ben, ben, ben. Zincire vurulamam asla, ben.